Başarılı oyuncu Uraz Kaygılaroğlu dizi ve filmlerin yanı sıra yer aldığı tiyatro oyunlarıyla da adından söz ettiriyor. Son olarak yer aldığı Aşık Shakespeare ile göz dolduran Kaygılaroğlu'nun oyunda erkek rol arkadaşıyla öpüşmesi dikkat çekti. Sosyal medyayı ikiye bölen görüntülerde tepki ve eleştiri büyük olurken Uraz Kaygılaroğlu konu hakkında açıklama yapmadı. Pek çok oyuncu arkadaşı Kaygılaroğlu'nu ve oyununu destekleyen yorumlarda bulundu. Yasemin Yürük, katıldığı bir davette eskiden yer aldığı Hepsi grubundan ayrılarak kendi solo kariyerine devam eden arkadaşı Gülçin Ergül hakkında konuştu. Ergül hakkında kendisine yöneltilen sorulara yanıt vermek istemediğini belirten Yürük, polemik yaratmak istemediğimden düzgün konuşmaya çalışacağım sözleriyle eski dostuna sinirini belli etti. Ergül'le konuşmadığını ve konuşmayı düşünmediğini açıklayan Yasemin Yürük, ego insanın düşmanıdır bence. İnsanlar işlerini yapmak istiyorsa kendi yollarıyla ilerlemesini öneriyorum, ben ve arkadaşlarımın yaptığı gibi. Kendisine başarılar diliyorum, beni hiç ilgilendirmiyor şeklinde sözleriyle Gülçin Ergül'e iğneleyici ifadeler kullandı. Son olarak Mert Yazıcıoğlu yaşadığı aşkı noktalayan Dilan Çiçek Deniz aşk orucunu Sinan Çetin'in oğlu Rafael Cemo Çetin ile bozdu. İkili birlikteliklerini uzun süre gözlerden uzak tutarken çift ilk kez birlikte görüntülendi. Gittikleri tatilde keyifli halleriyle dikkat çeken taze çift tatillerinin güzel geçtiğini ve bir tatil planlarının daha olduğunu açıkladı. Rafael Cemo Çetin'e ise babasının "oğlumla görüşmüyorum" sözleri anımsatıldı. Ünlü isim, "görüşüyoruz, bir yanlış anlaşılma olmuş" diyerek konuya açıklık getirdi. Ünlü modellerimizden Şevval Şahin, yeni bir aşka yelken açtı. Burak Ateş'le aşk yaşamaya başlayan Şahin, sevgilisiyle Türkbükü'nde demirledikleri teknede görüntülendi. Çiftin romantik anları dikkat çekti.